Bugüne kadar ölçülmüş en büyük deprem 1960 Şili depremi. 22 Mayıs 1960 tarihinde Şili'nin Valdivia şehrinde meydana gelen 9.5 büyüklüğündeki deprem, dünya üzerinde Richter skalasıyla ölçülmüş en büyük depremdir. 9.5 büyüklüğündeki Valdivia depremi, 22 Mayıs 1960'ta Şili'de meydana gelmiş devasa depremlerin 7.0'dan büyük toplam 8 deprem en büyüğüdür. 1960 yılında Şili'deki felaketlere kronolojik olarak kısaca bakacak olursak, 21 Mayıs'ta sabah 6.02'de Conception depremlerinin ilki meydana geliyor. 35 saniye süren 8.1 ya da 8.3 büyüklüğündeki deprem Conception'ın üçte birini yıkıyor. Şili'nin güneyi ile telekomünikasyon bağlantısı tamamen kopuyor. 22 Mayıs sabah 6.30'da 22 Mayıs sabah 6.30'da ikinci Conception depremi oluyor. 7.1 büyüklüğündeki deprem 2 dakika sürüyor. Sonrasında 6.8'lik bir deprem artçı olarak geliyor. Yine 22 Mayıs'ta 7.8'lik 3. Conception depremi oluyor. Bu 3 deprem Büyük Valdivia depreminin öncü şokları olarak sayılıyorlar. Conception'la Valdivia arası 333 kilometredir. 3. Conception depreminden sadece 15 dakika sonra 15.11'de dünya tarihinin en büyük depremi olan Valdivia depremi meydana geliyor. 11 ya da 13 dakika süren 9.5 büyüklüğündeki deprem 400 bin kilometre kare, yani Türkiye'nin yaklaşık yarısı kadar büyüklüğündeki bir alanda hissediliyor. Depremin yarattığı tsunami depremden bir saat sonra Şili kıyılarını vuruyor. 25 metreye varan dalgalar Şili kıyılarını yıkıyor. Tsunami, Hawaii, Japonya, Avustralya, Yeni Zelanda, Çin gibi ülkeleri de vuruyor. Depremden sonra şehrin elektrik ve su altyapıları tamamen iflas ediyor. Valdivia çevresinde 21 Mayıs'tan beri olan aşırı yağmurlara rağmen şehir içme suyu sıkıntısı yaşıyor. 20. yüzyıldaki depremlerin %25'i bu depremin tetiklediği depremlerden kaynaklıdır. 24 Mayıs'ta depremler yetmezmiş gibi Cordon Caulle isimli volkanik dağ harekete geçiyor. 6 Haziran'da 7.8'lik bir deprem daha oluyor. 20 Haziran'da 7.0'lık bir deprem daha oluyor. 1 Kasım'da 7.4'lük bir deprem daha oluyor. 2 Aralık'ta 7.3'lük bir deprem daha oluyor. Ayrıca Şili'nin hemen kuzeyinde yer alan Peru'da 1960 Ocak ayında 7.5 ve 7.1'lik iki deprem, Kasım ayındaysa 7.6 büyüklüğünde bir deprem daha olmuş. Videodan çıkmadan önce abone olarak bu tarz videoları atmamız için bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize